Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ipimi gördüğünüz gibi benim ipim Alize Diva kaydı, biraz karıştı. Şöyle yumak yaptım. İpim şöyle yazlık bir ip. Tığım her zamanki gibi dört numara bir nokta altmış milim. Çok güzel bir model göstereceğim inşallah size. Ee, bu isterseniz yeleklerde kullanabileceğiniz, bebek battaniyesinde kullanabileceğiniz, bluzlarda kullanabileceğiniz, bebek elbiselerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Şöyle modelim sekiz ve katlarından oluşuyor hanımlar. Onu da söyleyeyim. sekiz ve katlarında her bir sekiz, şöyle Bismillahirrahmanirrahim derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz bir model oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İkinci modelim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve de sekiz. Hanımlar ben sadece model göstereceğim. üç tane model benim için yeterli. sekiz ve artı üç tane. Şöyle. Ee, her bir modelimiz için sekiz tane e, şey lazım bize. Zincirimiz lazım, trabzan lazım ve artı üç. Kaç tane yaparsak da bu şekilde hanımlar. Şöyle. Şöyle bir. Bakın en son çektiğim zinciri tutuyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Tuttuğum zincire batıyorum ve trabzanlar yapıyorum. Modelim çok güzel ve çok da kolay hanımlar. Örmesi zevkli bir model. Şöyle tek tek batıp ikili trabzanlar yapıyoruz. Hanımlar, eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın ve değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için. İnşallah sayenizde kanalım büyür. Bunu bu şekil böyle biraz zincirlerimizi gevşek çekelim. Bu ipimiz esnek bir ip olmadığı için e, yani kasabilir zincirlerimiz. O yüzden biraz gevşek çekelim ki modelimiz kasmasın. Ben üç model üzerinde kuracağım, göstereceğim inşallah.
Siz ne yapacaksınız? Ona göre ölçü alıp o ölçüye göre zincirlerinizi çekerseniz hanımlar ve o şekilde yaparsınız. Her yaptığınızda zaten dediğim gibi sekiz ve katlarından oluşuyor ve artı üç tane zincir yapma çekersiniz fazladan kenar için. Şöyle zincirimi, e, trabzanlarımı sonuna kadar yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. Şöyle bu değil. Dibine batmıyoruz zaten. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle sık iğne ile. Sık iğne ile şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört ve beşinciye batıyorum. Bakın üç, dört, beş, yani sekiz. Bu bir model oluyor hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi zincir. bir, iki, üç, dört ve beşinciye battım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. iki tane atlıyorum, üçüncüye batıyorum. Modelimizin altını bu şekil kuruyoruz hanımlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi. bir, iki, üç, dört ve beşinciye battım. Sık iğne ile batıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın şu zincirimizin içine bak. bir, iki, şuna battık. Zincirimize battık, üç. Bu şekil modelimiz. bir, iki, üç zincir çektim. Pardon. iki tane zincir çekelim. Şöyle hanımlar, şu zincirimizin içine şöyle girelim. Bakın. Sık iğne ile girdim. İpimi doluyorum. Şu yuvamızın içine giriyoruz. Bu şekil bir, ikili trabzanlar yapıyorum. iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve de dokuz. Şöyle dokuz tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden sık iğne ile şöyle şu zincirlerimin içine sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer zincirimin içine girdim. Tekrar buraya dokuz tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve de dokuz. Tekrar sık iğne ile bakın yandaki şu yuvanın içine batıyoruz. İpimizi doluyoruz. Tekrar yuvamızın içine giriyoruz. Trabzan yapıyoruz. Çok gürültü var, kusura bakmayın. Aşağıda sitede bugün çok kalabalık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve de dokuz. Tekrar bakın şunun içine bakın. Ben bunu bu şekil zincirine böyle batmak istiyorum. Bir kenar oluşturmak istiyorum hanımlar. Hatta bir tane daha geride batayım. Şöyle kenarımız oluştu. Şöyle de yapabiliriz hanımlar. Şöyle istersek bunu böyle içine batıp bakın bu şekil ve de bunu ipimizi dolayalım. Şuranın içinde var ya, şöyle geçelim. Bir kenar yapalım. Şöyle bir trabzanla kenarımız düzgün dursun diye. Bu şekil benim için daha mantıklı. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. Bakın hanımlar, bir, iki atlıyorum üçüncüye, ipimi doluyorum, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Şöyle içine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. Pırpır yaptım. İpimi doladım. Hemen yandaki trabzanın içine. bir, iki, üç zincir. Tekrar beline dolayıp bir pırpır yapıyorum. İpimi doladım. Yandaki trabzanın içine bir, iki, üç zincir. Bakın beline doluyorum. Trabzanımızın beline şu şekil.
Ve bir pırpır yapıyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dört. Tekrar ipimi doluyorum. Yandaki trabzana batıyorum. bir, iki, üç ve beline doluyorum. Bakın hanımlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane pırpırımız, trabzanlı pırpırımız oluyor. Pırpırlı trabzanımız oluyor. Tekrardan bakın bir, iki yuvamız kalıyor ya. Batmıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Şu modelimize geçiyoruz. Tekrardan bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Şöyle karşıya geçmiş oldum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ha, pardon, zincirimi çektim, ip dolamadan beline. İpimi doladım. Hemen yanına trabzan. bir, iki, üç zincir. İçine batıyorum. Beline şöyle. bir, iki, şöyle üç tane trabzan zincirimi çektim, beline doladım. bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın içinden geçiyorum, şöyle beline doluyorum. Sık iğne ile pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Tekrar bir, iki tane kalıyor burada. Atlıyoruz. bir, iki atlıyoruz. Diğer modelimizden üçüncünün tepesine. Üçüncünün içine giriyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ve beşinciyi yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Bakın burada şöyle zincirimizin içine şu kenara giriyoruz. Ve bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle. Kenarımızın düzgün durması için. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi modelimi çevirdim. Bakın hanımlar. Modelimiz çok güzel. Modelimizi çevirdik. Şöyle bir, ikinciye, birinciye değil ikinciye, şöyle şu pırpırımızın içinden sık iğne ile giriyorum. Modelimi sabitledim. Zincirimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bir pırpır atlıyorum. İkincinin içine tekrar girip sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içine şöyle sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi zincir. Bir atlıyorum ikincinin tepesine, içine şöyle sık iğne ile. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar birinci sırada modelimizin altını kuruyoruz. Şurada zincirlerle e, trabzanlardan sonra kurduk ya hanımlar. bir, iki atlıyorum. Şu pırpırları üçüncünün tepesine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, ikinciye biri atlıyorum. İkincinin tepesine şöyle bir, iki, üç zincir. Bakın hanımlar şöyle tekrar ipimi doladım. Şu kenardaki çektiğimiz zincirin içine giriyorum, batıyorum zincire, şöyle trabzan yapıyorum. Bakın kenarımız düzgün dursun diye. bir, iki zincir, geri döndüm. Şu zincirimin içine bakın, sık iğne ile sabitledim. İpimi doladım. Şu yuvamın içine giriyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve de dokuz. dokuz tane trabzan yaptım. Şu yandaki zincirin içine sık iğne ile batıp sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer trabzanın içine, zincirin içine giriyorum. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve de dokuz. Tekrar şu zincirin içine sabitliyorum. İpimi doladım. Tekrardan trabzanlar yapıyorum şu yuvamın içine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve de dokuz. dokuz tane trabzanımı yaptım. Yine bakın şu kenardaki zincirin içine giriyorum. Şöyle batıyorum. Kenarımız oluşsun diye.
Şöyle düzgün bir şekilde kenarlarımız oluşsun. bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. bir, iki, üçüncüye, bir, iki, üçüncüye. Şöyle trabzan tekrar yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir. Trabzanımın beline dolayıp pırpır yapıyorum. Hiç zincir arada çekmiyorum. İpimi doladım. Aynı şekilde trabzan yaptım. Zincirlerimi çektim. Şimdi tekrar şu kirpiklerimizi yapıyoruz. Şu sıradayız hanımlar. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Modelimiz bu şekil hanımlar. beş tane trabzan tepe yapıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Evet ve beşinci trabzanımız pırpırlı. Ve ipimi doladım yine. bir, iki bırakıyorum. bir, iki buradan da diğer modelime geçiyorum. bir, ikinciye değil üçüncüye tekrar batıyorum hanımlar. Bu şekilde modelim çok kolay, çok güzel ve örmesi de yani hemen örülebilen bir model, ilerleyen bir model. bir, iki, üç zincir. Beline doladım trabzanımın. Hemen yandakine batıyoruz. Tekrar trabzan yapıyoruz. Her trabzanlarımızın tepesine beşer tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. bir, iki bıraktım. Üçüncüye. Diğer modelime geçtim. Bu şekil. bir, iki, üç. Yandakine battım. dört ve de beş. İpimi doladım. Bakın şuradaki şöyle bakın şuraya batıyoruz ve trabzan yapıyorum. Şu kenarımız düzgün dursun diye. Bakın bu şekil modelim. Modelim çok güzel hanımlar. Bununla çok güzel bebek elbise, çocuk bebek elbiseleri yapabiliriz. Şu şekil. Şu şekilde yapılabilir. Aşağıdan yukarı ve da yukarıdan başlayarak da şöyle robalı elbiseler yapılır bebeklere, kız çocuklarına. Şöyle daha önce çalıştım daha büyük bir parçada.
Bakın bu şekil modelim. Tersi düzü pek yok modelimiz. Sadece şuradan şu lastiğinden tersini düzünü bulabiliriz. Şu modelimizin ön yüzü. Bakın. Bu da modelimin arka yüzü. Modelim çok güzel hanımlar. Umarım size faydalı olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.